Hepinize merhabalar. Yeni bir oyun videosunda arkadaşlar. Bugün sizlerle captain Tsubasa ACE oynuyoruz.
Beraber oynayak mı abi?
Yok. As düellosuna girmeyeceğim. Kasılmam lazım.
Neden o saat 8'den. Şey yapasına bak.
Yok oğlum. Onun farklı türleri var. Bir kere girdiğimizde bug'da kaldı oyun garibimin etkisi. Girsene lan. Niye girmedi? Görürsün bu benim şeyim. Bunlar arkadaşlar, bunlar efsanevi değil ya. Bunlar efsanevi değil. Efsanevi gibi görmeyin lütfen. Yine o zaman size bir rüya ligi atalım. Rüya ligi önemlidir. Rüya liginde özel maçlar var çünkü. Tabii ki Kazuko Samarchi.
Oynamadım mı?
Abi oynayayım lan dur. Kazuko Samarchi'nin takımı. Başla.
Sen tek atacaksın.
Tek atacağım şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Bana bir gol bile atamaz. Atabilir yani ben. Ama da güçlü adamın aynısından bende var.
<laughs> Abi.
Manyak çünkü. Bu arada bende bu da var.
Abi. Sana bir şey diyeceğim. Bir tane şu bir tane Jito var ya bu.
Erkekçe meydan. Hı.
Onun bücürü var bende. Ben o bücürle hiç gol yemedim. Sen gol yersen senin ben.
O bücürle sen gol yemedin.
Hiç.
Direkt berabere kaldın. Git.
Hayır. Beraber kalmadım.
Gördük lan orada kura yazıyordu çakal.
Gerizekalı o zaman efsanevim yok.
Sus sus tamam. Sus. Sus hadi. Maç başladı.
Ben ne
Ya bir sus, küfür yapma, git şimdi odadan.
Yok.
Tamam o zaman sessiz ol. Evet, Taki'yle yargı dağıtıyorum. Kisugi, Max Kisugi'ye verdik. Allahu Ekber. Sus Metin. Bakın.
Oğlum o ne biçim efekt?
Pepe Kisugi. Oğlum bunun her maç numarası değişiyor. 2 dakika önce 30'du, 29'du, şimdi 31 oldu. Yok şimdi 23 oldu. 31 bile oluyor. Hoppa. Aa bak. Bunun takımı işte. Bu oynadığım oyuncu top. Bu oyuncu da bunun takımı işte oynadığımız takım. Ama bu adam aşırı güçlü arkadaşlar. Bakın. Şut gelsin. Bak herkesi yere seriyor. Ondan sonra hareketli bir şekilde koyuyor. Kaleci topu kendisinin üzerine gelmesine rağmen tutamıyor. Biz buna bizim güçlü şutçu diyoruz. Koydu mu oturtuyor lan. Ya bu arada evet o sarı olanlar efsaneviler. Bir sürü efsanevimiz var. Metin hiç çıkmadı. Ağlıyor şu an garibim. Metin ağladığını göster. Ne kadar üzüldüğünü göster. Metin senin üzülmenin. Bir dakika. Sawada koş. Takeshi. Allah ettin. Izawa. <coughs> Abi nane yedik. 3-0 yapmak zorundayım. 3-0 yapmak zorundayım. 3 yıldız olması lazım beyler. Olun. Hayır gol yememeliyiz. Vurma. Şimdi Takasugi'yi kurtar. Adamsın Takasugi. Takasugi adamsın. 51 saniye. 3. gol geliyor.
Verdi Taro Misaki. Misaki verdi Taki. Taki gidiyordu hızlıca. Taki verdi Misaki. Misaki verdi Taki. Taki verdi Tepe Kisugi. Kisugi. Gol. Nice. Nice Kisugi. Şimdi ben şuradan nerede? Hızlıca bitir diyorum. Hiç gol rekorunu kırmayacağım. Zaten 7 tane çaktım. 7 benim rekorum. Devam ediyoruz. Kurşun gibi şut. Bunları artık durdurup okursunuz. <coughs> Ha buradan turnuvaya gel. Rüya Lig mücadelesi. Şimdi 150'de bir ödül veriyor yani. Ödülümü almazsam ayıp olur ya.
Anlatın abla.
Her gün bu arada günlük ödüller var bu oyunda. Harika günlük ödüller. Girin alın vallahi pişman olursunuz. Etkinlikte ne var? Kaç tane ilacı? Flash. Flash de topla. Flash değil. Size beraber şu an tabii ki de Masao Tachibana'yı açacağız. Ben Masao Tachibana'yı istiyordum çünkü. Efsanevi mi? Dandik verdi.
Kadın
Dandik verdi. Çok dandik bir şey verdi. Görevler. Hemen. Cukkalıyoruz lan. 30 level güzel. Abi ben bunu veriyor sandım. Kenma Kishimoto veriyor. Ben ne yapayım? Kenma Kishimoto'm daha yok ya. Ama en çok istediğim o. <clears throat> Bakalım o zaman turnuvaya.
Allah.
Abi 250 istiyor. Bizde daha 175 var. Hani ille şu maçı kazanmamı mı istiyorsunuz? Arkadaşlar maç kazanıyoruz. <coughs> Metin Sneakers. Arada sadece torba var. Biz de Tacına karşı var kaleci olarak. Hani orayı bir Kenma Kishimoto yapmak isterim. En çok istediğim kaleci. Kenma Kishimoto. Ve Kenma Kishimoto'yu ben çok istiyorum ama yok arkadaşlar işte Kenma Kishimoto diye biri şu an yok. Yok. Evet maç başlıyor. Ren Gökçe ile VS'miz başlıyor. Ya bu arada bunlar gerçek hayattaki kişiler değil yani bot öyle rastgele isimler demeyin. Sonra abi sonra adı Eren Gökçe biri gelip lan sen kimsin de benim adımı yazıyorsun falan demesin sonra aman ha. Hop Taro Misaki. Harika. Durum 1-0 Taro Misaki. Taichi'ne karşı ne yapabileceği hiçbir şey yok. Çaresizliğe uzandı diyeceğim. Ona da uzanamadı sayın dinleyiciler. Taro Misaki. Hajime Taki. Nasıl çaldın o topu oğlum? Hop. Hajime Taki. Gitti. Şutunu çekti. 2-0. Şimdi herkes attı bir de bir Tepe Kisugi atmasın mı? Ha? Atsın.
Küsü dersin çocuğu. Bu arada tabii Kisugi benim en fazla level olan karakterim. Neden mi? Bakın. Yerlere tık atlamalısın. Metin yapmadan telif yiyeceğim bak. Ya bir de bizim şu güçlü adım atmasın mı o da aslında? Irkçılık yapmayız biz. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Oğlum yarının yokmuş gibi koş. Oğlum öne çıkandı. Geçmiş olsun. Hoppala.
Abi sensin.
Taichi Nakahashi.
Muç mu fuç mu?
Abi ben pas dedim. Ben şut istemedim, hayır. Sen gol atma. Kisugi Allah belanı vermesin. Niye gol atıyor?
Ya abi şutla gol.
Ben güçlü adamı gol attıracağım ya. Sen niye atıyorsun Kisugi? Bir kere atmadın mı? Niye bu kadar aç gözlüsün?
Sağda Takeshi'ye mi?
Ne takışısı? Takışı ne yapsın? Ver abi yampısı. Git abi, bizim kahraman gidiyor. O top alana aşk olsun diyelim. Bayağı da bir ilerledi. Abi sahanın içine girdik. Şimdi Takasugi'yi yere serdik. Taichi Nakahashi bunu tutamaz. Biliyoruz da konuşuyoruz hocam. Biliyoruz da konuşuyoruz.
Bye bye.
Hemen abi hızlıca bitiriyoruz açımızı abi, bu kadar ya. Hani en fazla ne olmasını bekleyebilirdik. Çaktık mı işte? Ne? Çaktık.
Ay sen niye?
Evet. Bakayım ben bir turnuvaya.
Ay ay.
Lan oğlum ben niye hala listelenmedim? He, anladım. Turnuvaya girip git demem lazım. Ya evet, okey arkadaşlar, anladım ben bu olayı.
Arkadaşlar.
Ay bakın, bir Rüya Ligi sezonu var ayrı. Bir de benim olduğum sezonun turnuvası var. İkisi aslında aynı mantık yani. İkisinde de aynı seviyelerdeyim ama birinde geçersem diğerinde sayılmıyor. Öyle bir durum var. Okey yani yine de burada kazanacak. Böyle bir şerefsizlik olmaz. Ama yapmışlar. Bu yüzden bu elden sonra zaten bu videoyu bitirip başka futbol videosu çekeceğim. Bugün sizi futbola doyduracağım beyler, merak etmeyin.
Acaba var mı? Ne çekecek?
Söylemem.
Ne olur?
Sen ya biliyorsun, iki tane futbol oyunu var. Tahminlerinizi yorumlara yazın. Hangisini çekeceğim konusunda kalp atarım zaten. E-futbol mu çekeceğim yoksa FC Mobile mi? Tahminlerinizi yorumlara yazın.
Ama sonraki o atmadı, onu atmadı deyip ağlamak yok. Zaten E-futbol çıktıysa e-futboldan sonra zaten direkt FC Mobile'ı atacağım için ağlayıp izlememezlik yapmayın lütfen. Hani ikisini de bugün atacağım. Taichi'ne karşı tutuyor.
Bye bye.
Bizim Tepeki Sugi'nin bu arada çapkınlık olması da bana şutun altı yaptı yani hocam. Hocam biz de başardık bir şeyler. Hop öyle bir falsolu şut çekti ki Kisugi'ye.
Bye bye.
Şimdi devam ediyoruz. Allah yok, top alamadık. Alıyoruz. Kaç kişi aldık satayım. Adam topu ülke savunur gibi savundu. İşte gerçek Türk futbolcusu diyeceğim. Türk değil bunlar Japon. Hatta Japon da değil, direkt anime.
Bye.
Izawa verdi Misaki. Misaki'den Sawada Takeshi. Takeshi özel gücünü bastı. Hop Shin Tepeki Sugi ne Shin Sugi.
Kış oldu. Kış kış.
Taichi'ne karşı uzanıyor ama yapabileceği hiçbir şey olmadığı için çaresiz uzanıyor Metin.
Yok.
Sus yoksa seni döveceğim. Hoppa. Top alamadık. Hoppa. Bunu alamadık. Hoppa. Bunu alalım. Biz hiçbir top alamadık hocam. Hocam. Hocam top. Ha. Normalde aslında bence bu direkt penaltıydı. Ama bu oyunda penaltı diye bir şey olmadığı için şanslıyız. Hop.
Estağfurullah hareketi penaltı derken vuruluyor böyle kafası.
Evet. Ben o yüzden onlarla vs atarken çok çile çekmiştim. Hatırlıyorum abi o günler. Çile çekiyordum. Şerefsizlikle bir top Tsubasa'dayken alıyordu. Şampiyonluk yolunda. Direkt hızlıca bir. 3 tane çaktık bir çaktık.
Neyse ki
İçindeki su gibi birinde taki çakmış.
ya git de adama bas verdim bak.
Hadi 3 tane gol attım, o oyunumuz biter arkadaşlar. Hastayım bu arada. Yeni geçmiş olsun sanırım bir de şey. Abi bu oyunu vs atmak yok arkadaşlarımız. O birazcık kötü olmuş ama bakın birazcık 205'te 41. sıradayız ya. Abiniz dünya sıralamasına girdi. Neyse megalar, bir videonun daha sonuna geldik. Mega olun, mega kalın. Hoşça kalın.